Yani şimdi bu virüs salgınından sonra yani hmm, projeksiyon e, nasıl, yani senin öngörün nedir? Yani global ve yerel olarak düşünüyorum. Yani nasıl bir farklılık bekliyorsun?
Ee, şimdi şöyle, aldığımız feedbackler doğrultusunda Türkiye pazarı için mi konuşalım, global olarak mı?
Yani genel olarak bizim ekonomiden bahsediyorum.
Yoksa önce Türkiye sonra global mi?
Her ikisini konuşabiliriz. Evet.
Okey, tamam.
Evet, süper olur.
Şimdi Türkiye pazarında bizim çalıştığımız birçok marka var. Birçok markayla sohbet ediyoruz, değerlendiriyoruz karşılıklı olarak. Evet, biz birçok sektör Türkiye'de dijital anlamda ne yazık ki çok kötü etkilendi bunlardan. Bunlar kim? Tabii ki de tahmin edeceğiniz gibi seyahat sektörleri, turizm sektörü, online tarafta ciddi anlamda sektör etkilendi. İnanılmaz düşüşler var. Hatta işte günde belli bir adet yapan bazı markalar hiç satış yapamamaya başladı. Bu kötü bir şey oldu tabii ki de. Ama bir diğer taraftan da bazı sektörler inanılmaz derecede siparişleri ikiye üçe katladı. Ama günün sonunda bu koronavirüs geçecek ve insanlar evde oturduğu için artık o sıkıntıdan o kadar çok bıktıkları için bir anda seyahat sektörüne tekrardan yüklenecekler ve seyahat sektörü ister istemez bir patlama yaşayabilecek bu konuda. Çünkü insanlar sabırsızlıkla bekliyor. Yalnız şöyle bir durum söz konusu. Bir avantajdan bahsetmek istiyorum Türkiye için. Türkiye'nin e-ticaret alışkanlığı çok da yoktu. Yani insanlar genelde Türkiye'de bir ürünü, bu da zamanından gelen ne yazık ki kötü dolandırıcılıklardan dolayı, işte kredi kartı kopyalanmaları, kalitesiz ürün almaları vesaire, beklediği ürünlerin gelmemesi gibi, işte o sizin de aslında videonun başında bahsettiğiniz şeyler gibi. Bu tarz şeylerden dolayı insanlar Türkiye'de ne yazık ki ürün alırken çok da fazla internete güvenmiyordu. Ama şimdi internete bir güven gelmeye başladı, bu bir. İkincisi, sanki insanlar sürekli internetten alışveriş yapma zorunda kaldıkları için, özellikle bazı ihtiyaçlarını gidip mağazalardan alamadıklarından dolayı insanlar internetten alışveriş yapmayı öğrendi. İnternetten doğru nasıl alışveriş yapılır, ne sıklıkla yapılır? Aslında bir, biz şöyle söyleyeyim, Türkiye'de dört yıl öne geçtik. İnternet alışveriş hızında dört yıl öne geçtik. Kullanım oranında dört yıl öne geçtik. Her şey onlinelaşmaya başladı. Bir de Türkiye'nin en büyük özelliklerinden bir tanesi mobil tarafı. Türkiye'de ağırlıklı kullanıcı mobil. Herkes mobilden giriyor. Desktop, yani bilgisayar kullanan çok az. Birçok kişi, çünkü birçok kişide tablet bilgisayar var. Mesleki icabı ya da onun dışında bilgisayar kullanan çok fazla kişi yok. Telefonla, akıllı telefonla ya da tabletle sorunlarını çözebiliyor, işini halledebiliyor. Artık bilgisayar sadece böyle ekstrem durumlarda ihtiyacı olduğunda açıyor. Herkes şu anda şey üzerinden, telefon üzerinden gayet sipariş kullanımı yapıyor, sipariş ediyor. Böyle bir artış var Türkiye'de dediğim gibi. Bir taraftan da dezavantajı şu: ekonomik güç. Çünkü ne yazık ki bugün dolara baktım, yedi lirayı geçmiş. Doğal olarak insanların birçoğu işsiz kaldı. Birçoğu ne yapacağını bilmiyor. Birçoğu ne durumda bilmiyor. O yüzden de bazıları işsiz kalmadı ama hala maaşlarını alamıyor. Çünkü yani sonuçta patron da para kazanamıyor. Kapandı. E, günün sonunda insanların alım gücü düşecek ve internetteki Satın almaları da bu durum tabii ki de yansıyor olacak. İhtiyaç dengeleri birbirinden ayrıldı. Böyle bu tarz şeyler var ama tabii ki bu koronavirüs, hatta geçen haftaki yayında Yaman Bey de bunu çok güzel belirtti Türkiye için özellikle. Dedi ki evet virüs sıkıntısı bitecek ama bu etkileri biraz daha devam edecek. Çünkü insanların maddi durumlarını, finansal durumlarını toparlaması da bir zaman alacak. O yüzden koronavirüsten Türkiye bu şekilde etkilendi. İyi yanları da var dediğim gibi, kötü yanları da var. Globale bakacak olursak, globalde yine aynı şekilde turizm sektörü bitti. Onun dışında market alışverişlerindeki sektörde ciddi oranda bir yükseliş var. Çünkü insanlar evlerinden çıkmadan market alışverişlerini yapabiliyorlar. Hatta Türkiye'de isim vermeyeyim ama birçok kişi anlayacak. Bir takım elbise satan firma market şeyleri de satmaya başladı, ürünleri de <laughs> satmaya başladı. İsim vermeyeyim ama bilenler <laughs> biliyordur. Böyle değişik bir şey olmaya başladı. Çünkü onlar da, onları da bir taraftan anlıyorum. Şey de düşünmüş olabilirler yani, hani takım elbise bu zamanda kimse almayacak. En azından ben de ayakta kalmak istiyorum ya da bir hizmet sunayım deyip benden bu hizmeti de alabilirsiniz anlamıyla böyle bir marketing çalışmasına girmiş olabilirler. Bunu kesinlikle yargılamıyorum ya da şey yapmıyorum. Bu da yurt dışında tabii ki market alışverişlerinin ön plana çıktığı, eczane alışverişlerinin ön plana çıktığını gösteriyor. Bu Türkiye'de işte Getir var, ondan sonra Yemek Sepeti var. Onun dışında sanırım Türkiye'de de Glovo var. Yurt dışında Glovo inanılmaz derecede patlama yarattı. Çünkü Glovo'dan yemek de sipariş edebiliyorsunuz. Ekstra istediğiniz bir şey de sipariş edebiliyorsunuz. İşte eczaneden de bir şey sipariş edebiliyorsunuz. Birçok şeyden sipariş edebiliyorsunuz. Ukrayna ve diğer ülkeler için söylüyorum. Türkiye'yi bilmiyorum. O yüzden Glovo inanılmaz derecede bir artış yaşamaya başladı bu tarz alanlar. Ciddi anlamda sipariş oranları arttı. Alışverişte e, özellikle spor kategorisi, evde spor kategorisi ciddi oranda arttı. Çünkü biliyorsunuz ki dünyada şu anda koronavirüs etkisinde olan, karantina etkisinde olan bütün ülkelerde spor salonları kapalı. Ve hiç kimse spor salonuna gidemiyor. Ama spor yapan o kadar çok insan var ki ve spor yapan insanların da spora bir bağımlılığı var. Ve o sporu yapmak zorunda. Evden dışarı çıkamıyorsa evin içinde yapmak zorunda. O yüzden insanlar artık evin içinde küçük küçük kendi spor alanlarını yaratmaya başladılar ve spor malzemeleri aslında kategorisi burada birazcık ön plana çıkmaya başladı. İşte halterler, küçük dumbbell'lar, işte ev içerisinde fazla yer kaplamayacak, işte pilates topu. Mesela önceden örnek veriyorum, bir kişi spor salonuna gidiyorsa pilates topuna satın almaya ihtiyacı yoktu. Çünkü zaten spor salonuna gidip onu ücretsiz olarak orada kullanabiliyordu ama şimdi eve alıyor. Neden eve alıyor? Çünkü başka bir alternatifi yok gibi. Evde spor yapılması gerekiyor. Onun dışında tabii ki sporun psikolojiye de çok büyük etkileri var. Çünkü evdeyiz, oturuyoruz, bunalıyoruz, psikolojimiz bozuluyor. Ama spor yaptığımızda o bir salgılanan hormon var ve o bunu etkiliyor. O yüzden insanlar aslında spor yapmaya devam ediyor. Ve aslında bu tarz bazı sektörler yükselirken bazı sektörler düşmeye başladı. Alım gücü de dediğim gibi finansal durumdan dolayı global anlamda bir şu anda sıkıntı var dünya üzerinde. Yani alım gücünde, çünkü sadece Türkiye'de değil, insanlar yurt dışında da aynı şartlarda işsiz kaldılar. Özellikle özetle bu benim anlatmak istediğim.
Bayağı sen aslında e, Türkiye ve şey açısından bir e, ara noktada her iki şeyi gözlemleyebiliyorsun. E, aslında benzer noktaları görüyoruz, düşünüyoruz. Yani Türkiye'de çok değerli girişimler var, girişimciler var. E, benim arkadaşlarım da var, turizm sektöründe olanlar var. Tabii ki zor, herkes için zor. E, ama bu virüse bağlı alıp birçok alışkanlık kazanacağız Türkiye olarak. İşte maske kullanımı ve yani bir alışkanlık olacak herkes için bence. Farklı e-ticaret, internetten alışveriş bir deneyim kazanmış olacaklar. Yani Türkiye'de yüzde üçtü e, bu oran, merak ediyorum.
Alışkanlık haline gelecek.
iki bin yirmide yüzde sekiz belki yüzde on bir civarına bile çıkabilir. E, bu e-ticaret güven endeksi, yani hem alışveriş şeyi. Bir de tabii ki bu ayıklanacak. Böyle bir dönemde profesyonel iş yapanlar, doğru iş yapanlarla yapmayanlar bir ayıklanma geçirecek. Çünkü e, kurumsal firmalar, lojistiği olan firmalar, lojistiği sağlayan firmalar hizmet etmeye devam edecek. Dolayısıyla yani işin profesyonel yapmayan, daha doğrusu yani resmi olarak yapmayanlar tabii ki elenecek.
Hı hı.
E, bu da bir katkı sağlar. Ama e, virüsle bağlı yani beş yüz sene sonra yine bir virüs mutasyona uğrayabilir. Yine farklı bir hastalık ortaya çıkarabilir.
Tabii, tabii.
Dolayısıyla buradaki e, biyoinformatik alanında bazı girişimler olabilir.
Bunu kimse bilemiyor.
Yani şeyler oluşacak. Bu savunma sanayisinde harcamalar azalıp e, genetik, moleküler genetik, biyoteknoloji alanında yatırımlar artacaktır muhtemelen. Yani dünya için yeni bir e, aslında tabii e, dezavantajlı bir şeyler var ama yeni fırsatlar da var. Yani bizi dinleyen genç arkadaşlar varsa da bu alanlara yani yönlenebilirlerse, yani özellikle biyoinformatik alanı çok yeni bir alan, çok şey alanı. Birçok e, şeyler var, e, birçok noktalar var. Özellikle bu lojistik alanında da bence çok önemli bir girişimler olacaktır. Yani motor e, kuryeler, yani yurt dışında çok e, güzel e, girişimler var aslında. Türkiye'de geldi bazıları. Ama bunun yaygınlaşması için e, buradaki talebin artması gerekiyor. Dolayısıyla buradaki talepte de önemli bir artış olacağını düşünüyoruz. Yani en azından öngörüyoruz. Ama umarım e, Türkiye olarak, zaten dünya olarak da bu kısa bir sürede bu salgını atlatır. Eski günlere geri döneriz diye düşünüyoruz, umuyoruz. Hep beraber.